Büyük iddiaların, sansasyonel vaatlerin, en yüksek tondan konuşmaların sembolü olmuş bir isim Cem Uzan. 2002 seçimleri öncesi girdiği siyasette fırtınalar gibi esti. Özellikle 2002 seçimlerinde aldığı oy oranıyla Türkiye'nin siyasi geleceğinde önemli bir rol oynadı. 2023 seçimleri sonrası aktif siyasetten çekildiğini açıklayan Cem Uzan'ın sansasyonel siyasi kariyerine yakından bakıyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 2002 yılının Ekim ayında sabah okul servisinde uyuklayan çocukların kulaklarında Süper FM'den gelen ateşli, coşkulu, inançlı bir ses çınlıyordu. Ses bir popstarın revaçtaki şarkısından değil, bir ay sonraki seçimlerde Türkiye'nin kaderini değiştirecek adamın konuşmasıydı. Uyku mahmurluğu ve sonbahar tatsızlığı eşliğinde sabahın köründe siyasi konuşma dinlemek zorunda kalan çocuklar, gün boyunca sesi kulaklarında çınlayacak kişinin alacağı oyla değiştireceği dengeleri şüphesiz bilmiyorlardı. Oysa değişen tüm gençlikleri olacaktı. Türkiye'nin gördüğü en sansasyonel seçim sonucuna sahne olan 3 Kasım 2002 genel seçimleri aynı zamanda Türkiye'nin en sansasyonel siyasetçisinin de bir rüzgar gibi hayatımızdan gelip geçtiği dönem oldu. Cem Uzan siyasete girdiğinde 41 yaşındaydı. Türkiye'nin en varlıklı ailelerinden birine mensuptu. Türkiye'nin ilk özel televizyonu Star TV'yi 1989'da kurmuştu. Ailesinin çok farklı sektörlerde onlarca yatırımı ve devasa şirketleri vardı. Siyasete girmeden önce de medyatik bir isim olan Uzan, fanatik Galatasaray taraftarı olması ile biliniyordu. En büyük hayallerinden birisi Galatasaray Başkanı olmaktı. Bu arzusuna rağmen kulübün dışa kapalı yapısından dolayı camiaya nüfuz etmeyi başaramadı. İstanbulspor'u satın alarak bu kulübe önemli transferler yaptı. 2002 yılının yaz ayları geldiğinde Başbakan Bülent Ecevit hastaydı. Üçlü koalisyon çatırdıyor, Türkiye adım adım erken seçime koşuyordu. Cem Uzan da o günlerde ekranlarda daha çok görünmeye başladı. En sonunda artık kimse için sürpriz olmayan çıkışını 10 Temmuz 2002'de yaptı. Genç Parti ile siyasete girdiğini açıkladı. Daha önce kurulan ve teşkilatlanan başka bir partinin ismi değiştirerek seçime girme yeterliliğini de kolayca elde etti. Genç Parti yaygın bir tabirle popülist bir hareketti. İdeolojisi, programı ulusalcı sağ bir kimliği andırıyordu. Merkezdeki lider boşluğundan faydalanıp oy almayı planlıyordu. Cem Uzan elindeki medya gücüyle coştukça coştu. Birçok kişi Uzan ailesinin ABD şirketi Motorola'yı 1.8 milyar dolar dolandırdığını, Uzan'ın da meclise girerek bu borcu devletin üstüne yıkmak istediğini düşünüyordu. Kimileri böyle düşüne dursun, Uzan her gün daha da büyük kalabalıklara hitap eder oldu.
Türkiye 2002 sonbaharında özellikle iki ismi dilinden düşürmüyordu. Ceza üstüne ceza almasına rağmen önlenemez bir yükselişle yıldızını parlatan yeni kurulan AK Parti'nin lideri Recep Tayyip Erdoğan ve meydanlarda coşkulu konuşmalar yapan beyaz gömlekli, yakışıklı Cem Uzan. 2002 seçimlerinin kampanya sürecinde hiçbir siyasetçinin mitingleri Uzan'ın mitingleri kadar çok izlenmedi. Sahip olduğu medya gücüyle tüm konuşmalarını televizyon ve radyolarından canlı yayınlatıyordu. 3 Kasım 2002 gecesi sandıklar açıldığında Türkiye çok büyük bir şok yaşadı. Şokun sebebi seçimi birinci sıradan bitiren parti değildi. Türkiye'nin en kült, merkez, bilindik partileri bozguna uğrayıp baraj altında kalmıştı. Genç Parti sadece 3,5 aylık bir çalışmanın sonunda %7,5 oy oranına ulaşmayı başardı. Barajı aşıp meclise giremese de DYP, MHP, ANAP gibi büyük partileri baraj altında bırakmayı başardı. Böylece parlamento aritmetiğini AK Parti lehine değiştirmiş oldu. %34 oy alan AK Parti, çok sayıda partinin az farkla baraj altında kalmasından dolayı meclisin 3'te 2'lik çoğunluğuna sahip olarak tek başına güçlü şekilde iktidar oldu. Cem Uzan'ın artık tek bir hedefi vardı, o da iktidardaki AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan. Seçim sonrası da tüm gücüyle iktidara yüklenmeye başladı. O günlerde dünyanın en sakin ve ılımlı siyasetçilerinden birisi olan Recep Tayyip Erdoğan, uzun süre Uzan'ın eleştirilerini duymamazlıktan geldi. Ancak Cem Uzan, Erdoğan'a yönelik son derece ağır bir hakareti meydanlarda yüksek sesle dile getirince Erdoğan düğmeye bastı. Uzan'ın mal varlıklarına tedbir konuldu. Cem Uzan, Başbakan'a açıktan yüklenmenin faturasını çok ağır ödedi. Mal varlığına el konulan, hakkında bir anda onlarca dava açılmaya başlayan Uzan için kötü günler başladı. 2007 seçimlerine kadar sessiz bir dönem geçirip seçim öncesi bu sefer sansasyonel vaatleriyle ortaya çıktı. Ancak bu vaatler Uzan'a yetmedi. Oylarında büyük düşüş gözlenen Genç Parti 2007'de %3 oy alabildi. 2009 yılında ismi Ergenekon soruşturmasında geçince Fransa'ya iltica talebinde bulundu. Yaklaşık 13 yıldır Paris'ten verdiği demeçlerle gündeme gelmeyi sürdürdü. 2023 seçimleri öncesi Cumhurbaşkanı adayı olduğunu açıkladı. Ancak adaylık için gerekli olan 100 bin imzaya ulaşamadı. Partisi de seçimlerde oldukça düşük bir oy alınca Cem Uzan aktif siyasetten çekildiğini açıkladı. Cem Uzan özellikle 2002 yılında aldığı oyla verdiği demeçlerle Türkiye'de siyasetin en çarpıcı ve ilgi çekici isimlerinden olmayı başardı. Bakalım gelecekteki günler Uzan'ın yeni bir hamlesini beraberinde getirecek mi? Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz.
Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.